Evrenimiz sonsuz mu? Peki ya başka evrenlerde başka senler varsa? Bilim kurgu sinemasının en gizemli ve en çarpıcı temalarından biri, paralel evrenler. Bugünkü videoda paralel evren kavramını işleyen en çarpıcı filmleri birlikte inceleyeceğiz. Gerçeklik algınızı sorgulatacak, ya başka bir hayat mümkünse dedirtecek yapımlara hazır olun. Hadi başlayalım. Hayat bazen tek bir anın, küçük bir kararın ya da tesadüfün ne kadar büyük değişimlere yol açabileceğini gösterir. Sliding Doors, hayatın iki paralel yolunun kesiştiği bir noktada şekillenen, farklı olasılıkların peşinden giden bir hikaye sunuyor. Gwyneth Paltrow'un başrolünde olduğu film, bir kadının hayatını bir trenin kapısına yetişip yetişememesi gibi basit bir seçimle nasıl farklı şekillerde yaşayabileceğini anlatıyor. Farklı olasılıkların izini süren film, dramatik ve komik anları bir arada sunarak kaderin ve tesadüflerin ne denli iç içe geçtiğini gözler önüne seriyor. Bu hikaye, hayatın kaçırılmayacak anlarının bazen en beklenmedik anlarda ne kadar önemli olduğunu anlamamızı sağlıyor. Keanu Reeves'in başrolünde olduğu film, teknoloji ve insanlık arasındaki ilişkiyi keşfederken, insan bilincinin sınırlarını zorlayan bir evreni gözler önüne seriyor. Özellikle yenilikçi görsel efektleri ve dövüş sahneleriyle sinema dünyasında büyük bir etki yaratan The Matrix, bir yandan adeta bir aksiyon filmi gibi hızla ilerlerken, diğer yandan varoluş, özgür irade ve gerçeklik kavramları üzerine derin felsefi bir tartışma başlatıyor. Gerçek ve illüzyon arasındaki ince çizgide yolculuk yaparken, The Matrix izleyicisini her an şaşırtmayı başarıyor. İnsanlık, yapay zeka ve özgürlük üzerine düşündüren bu film, bir dönemin sinematik devrimi olarak hafızalarda kalıyor. Donnie Darko, hayatın anlamı, zamanın doğası ve akıl sağlığına dair kafa karıştırıcı bir yolculuğa davet ediyor. Jake Gyllenhaal'ın başrolünde olduğu bu kült film, 1980'lerin sonlarında bir banliyö kasabasında geçiyor. Donnie Darko, ergenlik çağında içsel çatışmalarla boğuşan bir gençtir. Ancak bir gece bir dizi garip ve doğaüstü olayın ortasında bulur kendini. Zaman, gerçeklik ve paralel evrenlere dair karmaşık bir yapıyı gözler önüne seren Donnie Darko, izleyiciyi hem psikolojik bir dramaya hem de bilim kurgu unsurlarıyla örülü bir serüvene sürüklüyor. Tüm bu bilinçaltı karmaşasının ortasında, Donnie'nin yolculuğu, kasaba halkı ve etrafındaki insanlar için de beklenmedik sonuçlar doğurur. Donnie Darko, izledikçe daha fazla anlam yükleyeceğiniz ve her seferinde yeni detaylar keşfedeceğiniz bir başyapıt. Kelebek Etkisi, küçük bir olayın devasa sonuçlar doğurabileceğini anlatan etkileyici bir bilim kurgu gerilim filmi. Ashton Kutcher'ın başrolünde olduğu bu film, hayatın, geçmişte yaptığımız seçimlerin ne kadar karmaşık ve beklenmedik sonuçlar doğurabileceği üzerine derin bir soru işareti bırakıyor. Evan Treborn, çocukluk yıllarında travmatik anlar yaşamış bir gençtir. Ancak bir gün geçmişteki anılarına dair derinlemesine bir bağlantı kurma yeteneği kazandığını keşfeder. Bu yetenek, ona geçmişte yaptığı hataları düzeltme şansı verir. Fakat her değişiklik, evrende büyük yankılar yaratmakta ve Evan'ı zamandaki yanlışlıkları düzeltmek adına çok tehlikeli bir yolculuğa çıkarır.
Zamanın ve kaderin nasıl birbirine bağlı olduğunu sorgulayan kelebek etkisi, izleyiciyi sürekli olarak sürükleyici bir gerilim içinde tutarken her bir kararın ne kadar büyük bir etkisi olabileceğini gözler önüne seriyor. Filmin sürükleyici yapısı ve düşünmeye sevk eden temaları sonrasında uzun süre akıllarda kalacak bir deneyim sunuyor. Suç Zamanı, zaman yolculuğu ve gerilim öğelerini ustaca harmanlayan, kafa karıştırıcı ve sürükleyici bir bilim kurgu filmi. Başlangıçta sıradan bir hayat süren Hector, bir gün yanlışlıkla bir zaman makinesine adım atar ve kendini bir dizi karmaşık ve tehlikeli olayın içinde bulur. Ancak zamanın kendisi, yaptığı her hamleyle daha da karmaşıklaşır ve Hector, geçmişte yaptığı her küçük değişikliğin felaketlere yol açtığını fark eder. Film, kısa süreli bir zaman diliminde geçen, gerilimle dolu bir psikolojik macera sunuyor. Suç Zamanı, izleyiciyi sürekli bir bilinmezlik içinde tutarak her bir kararın sonuçlarını sorgulatıyor. Zamanın sınırlarıyla oynarken, kişisel hataların ve tesadüflerin nasıl büyük felaketlere yol açabileceğini keşfeden film, gerilim dolu anlarla izleyiciyi etkisi altına alıyor. Hızlı tempolu, zekice kurgulanmış ve şaşırtıcı bir yapım olan Time Crimes, zamanın manipülasyonu ve etik sınırlar hakkında düşündüren bir deneyim sunuyor. Bay Hiç Kimse, seçimler, olasılıklar ve paralel evrenler üzerine düşündüren, görsel açıdan etkileyici bir dramadır. Jared Leto'nun başrolünde olduğu film, insanların hayatındaki dönüm noktalarının ne kadar önemli olduğunu ve her bir seçimle birlikte başka bir dünyaya adım attığımızı sorgulatıyor. Hikaye, 2092 yılında yaşayan 118 yaşındaki Nemo Nobody'nin geçmişine dair anılarını anlatmasıyla başlar. Ancak her hatıra farklı bir yaşam yolunun kapılarını aralar ve film bu paralel hayatlar arasında geçiş yaparak bir insanın hayatının nasıl farklı seçimlerle farklı yönlere evrilebileceğini keşfeder. Gerçeklik, zaman, aşk ve kader üzerine kurulu, derin temalarla şekillenen Bay Hiç Kimse, izleyiciyi sürekli olarak başka bir dünyanın kapılarını aralamaya davet ederken, kararlarımızın gerçek doğasını sorgulayan bir deneyim sunuyor. Görsel anlatım biçimi, zengin sembolizmi ve düşündüren hikayesiyle bu film, sinema severlere unutulmaz bir yolculuk vaat ediyor. Bulut Atlası, birbirine bağlı altı farklı hikayeyi farklı zaman dilimlerinde ve mekanlarda anlatan epik bir bilim kurgu filmi. Tom Tykwer ve Wachowski kardeşlerin yönettiği bu görsel şölen, insanlık tarihinin farklı köşe bucaklarından kesitler sunarken, zamanın, yerin ve bireysel seçimlerin nasıl bir araya gelerek ortak bir kaderi şekillendirdiğini keşfeder. Film, 19. yüzyıldan 22. yüzyıla uzanan bir zaman diliminde geçen, birbirinden bağımsız gibi görünen, ancak derin bir şekilde birbirine bağlı olan altı farklı hikaye sunar. Aşk, özgürlük, devrim ve insanlık üzerine kurulu bu hikayeler, birer puzzle parçası gibi birleşerek daha büyük bir anlam ortaya koyar. Bulut Atlası, anlatısal olarak iddialı ve görsel olarak büyüleyici bir yapım. Film, izleyicisini geçmişten geleceğe, doğudan batıya sürüklerken, birbirinden farklı karakterlerin yaşamlarını kesiştiren bir dokuyu gözler önüne seriyor.
Paralel evren, bir grup arkadaşın sıradan bir akşam yemeği sırasında inanılmaz derecede tuhaf ve açıklanamaz olaylar zincirine sürüklenmesini konu alır. Bütün hikaye, bir evin içinde geçerken izleyiciyi sürekli bir bilinmezlik içinde tutar. Film, çok az mekan ve karakterle büyük bir derinlik ve gizem yaratmayı başarır. Kapanan kapılar, görünmeyen tehditler ve zamanın kesişen hatları arasında geçerken, paralel evren izleyiciyi her adımda şaşırtan psikolojik bir gerilim sunar. Gerçeklik algısı ve paralel evrenler üzerine düşündüren bu film, oldukça zekice kurgulanmış ve etkileyici bir deneyim vaat ediyor. Interstellar, insanlığı bir umut ışığının peşinden sürükleyen, zaman, uzay ve sevgi üzerine derin bir yolculuk sunar. Yönetmen Christopher Nolan'ın imzasını taşıyan bu epik bilim kurgu filmi, dünyanın geleceği için son bir çare arayan bir grup astronotun hikayesini anlatıyor. Görsel olarak büyüleyici ve bilimsel olarak düşündüren Interstellar, uzayın bilinmeyenlerine dair insanın en derin korkularını ve arzularını keşfederken, zamanda yolculuk ve paralel evrenler gibi karmaşık konuları etkileyici bir şekilde işler. Filmin güçlü dramaları, aksiyon sahneleri ve derin felsefi temaları, izleyiciyi hem duygusal hem de entelektüel bir yolculuğa çıkarıyor. Zaman ve mekanın ötesine geçerken, Interstellar insanlık, sevgi ve evren üzerine düşündüren bir başyapıt olarak hafızalarda kalıyor. Tenet, zamanın akışını tersine çeviren, zihinleri zorlayan ve aksiyonla dolu bir bilim kurgu gerilim filmi. Christopher Nolan'ın yönettiği bu epik yapım, izleyiciyi bir zaman yolculuğu ve aksiyonun karmaşık dünyasına sürüklüyor. Film, tersine akan zaman ve geçmişle gelecek arasındaki ince çizgi gibi sofistike kavramları işleyerek her saniyesiyle sürükleyici bir deneyim sunuyor. Nolan, izleyiciyi sürekli bir bilinmezlik içinde tutarken, gerçeklik algısını test eder ve zamanın insanın kaderini nasıl şekillendirdiğini sorgulatır. Karmakarışık bir hikaye, her an yeni bir sır açığa çıkaran sürükleyici bir tempo, müthiş müzikler eşliğinde ilerliyor. Zamanın ve olayların ne kadar belirsiz ve birbirine bağlı olduğunu keşfederken, Tenet izleyiciyi sinematik bir başyapıtın içine çekiyor. Her şey her yerde aynı anda, farklı gerçeklikler ve paralel evrenler arasında geçen, türler arası bir yolculuğa çıkartan benzersiz bir film. Daniel Kwan ve Daniel Scheinert'ın yönettiği bu yapım, sıradan bir kadının hayatının beklenmedik bir şekilde evrenler arası bir maceraya dönüşmesini konu alıyor. Film, son derece yaratıcı bir anlatım tarzına sahip ve zengin görsel efektleriyle izleyiciyi her an şaşırtmayı başarıyor. Aksiyon, komedi, dram ve bilim kurgu ögelerini bir arada harmanlayan Her Şey Her Yerde Aynı Anda, sadece bir aksiyon filmi değil, aynı zamanda insanlık, kimlik, sevgi ve varoluş üzerine düşündüren bir deneyim. Film, zaman, hayat ve kararlarımızın nasıl birbirine bağlı olduğunu sorgulatıyor. Paralel evrenlerle ilgili bu filmler sadece eğlenceli değil, aynı zamanda düşünmeye de itiyor. Seçimlerimiz, kim olduğumuz ve ne olabileceğimiz üzerine. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten sonsuz sayıda evrende farklı versiyonlarımız var mı? Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.